Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir günlerden Perşembe İzmir yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. İzmir ilk ayaktan başlamak istiyorum arkadaşlar. İki haftadır, iki programdır yaklaşık İzmir çim yarışları kuma dönüşüyor arkadaşlar. Bugün de aynı şekilde kuma alınırsa verdiğimiz tahminler havada kalabilir arkadaşlar. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Çim yarışları çim tahmini olarak çimci atlar ön planda verilmiştir. Değişirse arkadaşlar tamamen havada kalacaktır verdiğimiz oyunlar. Bunu söylemek isterim arkadaşlar. İlk ayaktan başlamak istiyorum. üç numaralı Safkan üç yüz doksan puanla ön planda görünüyor arkadaşlar. Ufak ve misli kuponlara, riski sevenlere tek olarak önerebilirim. Rakip hanesine geldiğimizde sırasıyla ayrımsız iki, altı, dört, on bir, bir şeklinde bir sıralama vereceğim arkadaşlar. İlk ayağı bu şekilde söyleyeceğim. Gün ikinci ayağına geldiğimizde tabiri caizse karakol yarışlardan bir tanesi arkadaşlar. Sıkıntılı bir yarışa benziyor. Fazlaca at yazmak istedim buraya. Puanlama birbirine çok yakın çıkıyor. Sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on beş sıralamasını ayrımsız vereceğim arkadaşlar. Burayı böyle sıralayacağım. Tekrar ediyorum. İkinci ayak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on beş şeklinde sıralayacağız. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde de arkadaşlar bir ve altı numaralı safkanlar puanlamada sistemimizde bir adım önde çıkıyor. Fakat onların da ciddi rakipleri var. Aynı şekilde dört, iki, beş, üç, yedi, dokuz, on, on iki şeklinde burayı da böyle bir sıralama vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Puanlama yakın çıktı. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde arkadaşlar üç numaralı Scoot Leo ve iki numaralı Neos gruptan iki adım üç adım ayrılıyor arkadaşlar. Bu safkanlardan birinin veya ikisinin birincilik mücadelesini izleyebiliriz. Riski sevecek seven arkadaşlar üç numaralı Scoot Leo'yu tek atabilir. En yakın ve ciddi rakibi iki numaralı Neos şeklinde sıralayacağım. Daha sonra çok ters aksilik olursa arkadaşlar yarışta dört ve beş numaralı safkanlar devreye girebilir. Fakat üç numaralı Scoot Leo ve iki numaralı Neos ayrılıyor burada arkadaşlar. Burayı bu şekilde özetleyeceğiz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde yine dört safkan ön planda burada. Bunlar iki, üç, dört, beş şeklinde bir sıralama yapacağım arkadaşlar. Günün beşinci ayağı iki, üç, dört, beş şeklinde sıralamamızı yapacağız. Günün son ayağına geldiğimizde bankomuzun olduğu yarış arkadaşlar. Geçen koşusu ağır kiloyla altmış iki kiloyla beş boy gibi bir ciddi bir farkla koşuyu kazanan üç numaralı Starry Night bültenimizin tekidir, bankosudur. Gruptan ayrılmış bir safkan arkadaşlar. Kazanması normal sonuç olacaktır. Baktığımızda bugün kilosu elli altı kilo. Daha da rahat gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu safkanın Barış Kurdu idaresinde. Rakip hanesine geldiğimizde arkadaşlar arkası çok karışık.
on bir numaralı Şirin'deydi. İki seferdir hayvan çim pistte koşacak. Devamlı kum alınıyor. Kumcu değil bu safkan arkadaşlar. Çimci. En yakın ve ciddi rakip görünse de on bir numaralı Şirin'deydi. Birçok safkan var arkadaşlar. Sıralama yapacak olursak işin içinden çıkamayız. Puanlamayı görüyorsunuz zaten aynı şekilde. Burayı böyle özetleyeceğiz. Günün son ayağı üç numaralı Starry Night Barış Kurdu idaresinde beş yüz yetmiş puanla kazanmasını beklediğimiz uygun kilosuyla safkandır arkadaşlar. Banko olarak öneriyoruz. Bülten sistemi, puan sistemi bize bu safkanı ön plana çıkardı. Büyük bir aksilik yaşamadığı takdirde üç numaralı Starry Night koşuyu tekrardan kazanacaktır arkadaşlar. Şimdi altılı ganyan şablonumuza, tahminlerimize geleceğiz. Evet arkadaşlar, altılı ganyan tahminimize geldiğimizde ilk ayak üç numara riski seven arkadaşlar için tek olarak önermiştik. İkinci ve üçüncü ayak kalabalık demiştik arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı Scoot Leo tek olabilir. Rakibi Neos demiştik. Günün beşinci ayağı iki üç dört beş ayırmıştık. Günün son ayağı üç numaralı Starry Night Banko demiştik arkadaşlar. Bu şekilde tamamı altmış yedi lira tutuyor. İlk ayak risklidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Günün dördüncü ayağı üç numaralı Scoot Leo'yu tek atarsak otuz üç liraya bir üç tekli altılı beklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde söylemek istedim. Tamamı altmış yedi lira. Scoot Leo tek atarsak otuz üç liraya düşer arkadaşlar. Bunu bu şekilde açıklamak zorunda kaldım. İlk ayak risklidir arkadaşlar. Diğer altılı ganyan şablonumuza geldiğimizde, evet arkadaşlar, diğer altılı ganyan şablonumuza geldiğimizde ilk ayak üç numara hata yaptı. Taydır, taylar hata yapabilir arkadaşlar. iki altı dört on bir bir şeklinde ilk ayağa geçtik diye farz edelim. İkinci ayağımız dolu. Üçüncü ayağımız aynı şekilde dolu. Dördüncü ayak üç numara Scoot Leo yine alternatif tektir arkadaşlar. Kazandığını farz edersek günün beşinci ayağı iki üç dört beş yine aynı şekilde günün son ayağı üç numaralı Starry Night tek arkadaşlar. Bu şekilde de bir şablonumuz var. Aynı şekilde değerlendirmek isteyenler, kalın oynayanlar, yüksek oynayanlar arkadaşlar bu şekilde bir altılı ganyan şablonumuz var. Bunu da değerlendirebilirler. Tabii ki sizlerin bizim kalabalık at yazdığımız yerlerde sizlerin belki de iki atla üç atla geçebileceğiniz atlar olabilir arkadaşlar. Kendi değerlendirmenizi de öneririm. Bizim bugünkü İzmir'deki yarış programında teklerimiz, tek adaylarımız, bankomuz, az atla geçeceğimiz yarışlar bu şekilde arkadaşlar. Baktığımızda günün son ayağı üç numaralı Starry Night yine kazanması gerekiyor arkadaşlar. Fakat pist kum olmaz ise arkadaşlar, çim pistte koşulursa yarışlar bizim açımızdan çok güzel olacaktır. Bugün İzmir'de yorumlarımız, teklerimiz, tek adaylarımız bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar.